Selam dostlar. Kalan kavurmamız da dışarıda bozulmasın diye. Bozulur mu onu da bilmiyoruz. Şimdi dilimleyip buzluğa atacağız. O da ne derece doğru, ne derece sağlıklı onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle kesim de daha canlı görün. O kadar. Üf, böyle. Ben yağlı diyordunuz. Şimdi tekrar gösterim. Yani biz anlamıyoruz yani ilk defa, dediğim gibi ilk defa yediğimiz için nasıl bir şeydir kıyaslama şansımız da yok. Şimdi bunları böyle dilim dilim yapıp buzluğa atacağız. Yani buzluğa atmamızda bir sakınca var mı yok mu onu da bilmiyoruz. Yengeniz dedi böyle buzluğa atalım. İhtiyacımız oldukça çıkarız. Ne yapacaksak yaparız dedi. Bana da makul geldi, mantıklı geldi. İşte o torkunun kavurması beş yüz doksan dokuz liraya almıştım. Yarısı kaldı işte, yarısını da dolaba atacağız. Bakalım nasıl olacak. Bayağı zor, zortunluymuş. Anam anam bu neymiş ya? Üf. Bunlar da böyle kesim ya. Böyle uğraşamam. Hı hı. Bu konuda bilgisi olan, fikri olan bu kavurmayla neler yapılabilir? Google'a da bakacağım da sizlerin kendi tecrübeniz benim için daha önemli. Yani onu söyleyeyim. Bunları nasıl yersek daha güzel olur, daha iyi olur bilmiyoruz yani açıkçası. Bakın. Yani resmen etli yani. Biz e, tavaya koyduğumuzda ikinci videomuzda tavaya yapıştı. Tavaya yapıştı. E, mecburen yağ koymak zorunda kaldık. Şimdi bunları poşetleyeceğim. Tekrar dolaba atacağız. Buzluğa bu sefer koyacağız. Ki e, çıkarıp çıkarıp yemek için. Umarım doğru yapıyoruz. Lütfen yorumlarınızı, tavsiyelerinizi yazın. Şu kavurmayı lezzetiyle nasıl yeriz? Sayenizde öğrenelim. Hadi bize de size de afiyet olsun.